Neredeyse yakaladık. Hazırlıklarınızı tamamlayın.
Emredersiniz komutanım.
Kim lan bunlar?
Reis ben sana dedim. Başımıza iş açacaksın dedim.
Kes lan! Paraları götürürken böyle konuşmuyordun. Git şunlardan birkaç tanesini denize at. Onları toplarlarken biz kaçarız.
Reis bunlar sahil güvenlik değil. Kafayı mı yedin reis? Öldüreceksin bizi.
RPG! Diğer tarafa geç. Sabit tut şunu.
Uğraşıyorum efendim.
Sabit tut dedim sana.
Helikopteri indir! İndir helikopteri! Acele et!
Sağ olasın baba yiğit.
Ne zamandan beri mülteciler roket atarlı gezer oldu?
Bakmışlar siz kimseye göz açtırmıyorsunuz. Onlar da silahlanmış.
Yürü yürü geç. Geçmiş olsun.
Durum kontrolümüzün altında. Arkadaşlarla siz geminize dönebilirsiniz.
Ben size böyle bir emir verdiğimi hatırlamıyorum. Hangi yetkiyle durumu kontrol altına alıyorsunuz?
Omzumda rütbe mi var ki senden emir alacağım binbaşı? Sen benim kim olduğumu anladın. Fazla uzatma. Gemine dön.
Komutanlıktan bana emir gelmeden bu tekneyi sana bırakmam. Ya ara üstlerine bana emir gelsin ya da tekneyi terk et.
Bunları helikoptere alın.
Kalk hadi. Sen de kalk. Kalk. Yaktın bizi Hürrem Reis.
Kim bu baba yiğit?
Ömer Korkmaz.
Tezkerene 15 gün kaldı baba yiğit. Sağda solda bu operasyondan bahsedip başına iş alma. Şüpheli bir tekne gördünüz, müdahale ettiniz. Mülteci buldunuz. Kaptan ve mürettebat kaçtı. Tamam mı binbaşı?
Ben ne gördüysem üstlerime onu rapor ederim.
Sen şansını dene bakalım. Dinleyen olacak mı? Çok çok hayalet görmüş derler. Denizde fazla kaldın, kafan bulandı diye seni kızağa çekerler.
Gitmelerine izin mi vereceğiz binbaşım?
Özel kuvvetlere silah mı çekeceğiz Ömer? Mültecileri toparlayın. Tekneyi de yedeğe alın. Dönüyoruz.